İkipedal'dan hepinize merhabalar. Bugün Kron RC 2000'i inceliyoruz. Öncelikle 6061 serisi alüminyum kadro ile başlayalım. Gördüğünüz gibi beyaz renklerin hakim olduğu, üzerinde turuncu, siyah, gri, çeşitli renkler bulunan şık alüminyum bir kadro. Maşaya baktığımızda yine alüminyum double butted Kron RC 2000 stickerlarına, yazılarına yer verildiği bir maşa görüyoruz. Bisiklet komple Shimano R2000 Claris setli. Biz vites sisteminden detaylıca anlatmaya başlayalım. Ön tarafta ikili bir Claris R2000 ayna kol görüyoruz. 50-34 dişli oranlarına sahip. Yine R2000 Claris ön aktarıcı ikili. Arka tarafta aktarıcı olarak yine R2000 Claris tercih edilmiş 8'li bir aktarıcı. Ve yine 8'li dişli oranını hemen söyleyeyim. 11-28 Claris Rubley görüyoruz. Zincir olarak KMC tercih edilmiş, Shimano kullanılmamış. Jantlara baktığımızda yine Kron RC 2000 çift kat alüminyum jantlar görüyoruz. Lastikler Kenda'nın tam böyle silik değil ama dişli de değil. Yarı silik denilebilir. Yol bisikleti lastikleri. Bu arada ölçüsünü de söyleyeyim. Bakıyorum. Evet, ölçüsü burada yazmıyor ama neyse. Kenda'nın 700x23 falandır büyük ihtimal. Yol bisikleti lastikleri. Frenlere baktığımızda yine R2000 Claris kumpas frenleri görüyoruz. Buradan böyle kilitleyebiliyorsunuz. Fren vites kolları da yine R2000 Claris. Gidon kısmına geldiğimizde alüminyum Zozo'nun boynuz gidonu. Zozo'nun gidon boğazı yine o da alüminyum. Ve Zozo'nun sele borusunu görüyoruz. Son olarak da jelli Kron sele bizleri karşılıyor. O da renk olarak bisikletin üzerindeki renklerle kombine edilmiş. Bisikletin ağırlığı ne kadar diyeceksiniz, hemen söyleyeyim. Bisikletin ağırlığı 10.3 kilogram. Bence bir yol bisikleti için, özellikle de başlangıç seviyesi bir yol bisikleti için fena bir ağırlığı yok. Jant göbeklerine baktığımızda Kron RC 1000'lerde markasız bir jant göbeği bulunurken RC 2000'de RS300 tercih edilmiş. Bu da başlangıç seviyesi için fena sayılmaz. Evet, bisiklet bu şekilde. Genel özelliklerini anlattım. Güncel fiyatı da şu an House of Bike'da şu şekilde. Eğer almak isterseniz buraya müracaat edebilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.